Eti nasıl pişirmek istedin?
Tavada yağla.
Derece olarak diyorum oğlum.
Derece olarak altmış derecede pişirmek istedim ama dere- dereceyi...
Ya oğlum sen bana sınav olarak mı geldin buraya?
Ha, az pişmiş. Hayır şefim.
Ya Rabbim seni sınav olarak mı gönderdi bana?
Hayır, sınavda olan benim şefim.
Benim ben.
Ya hayat bir sınav ama.
Lan tav- nasıl pişirmek istedin diyorum, tavanına diyorsun ya.
Şey, orta pişmiş pişirmek istedim.
Yanına koymuş olduğun sosu nasıl yapmak istedin? Ekşi, acı. Biraz mayhoş geldi bana.
Ee, tatlı bir sos yapmak istedim.
Mayhoş olsun istemedin mi?
Ee, mayhoş.
Ne demek diyeceksin?
Mayhoş böyle ağızda gelen mayhoş bir tat.
Tat.
Nasıl bir tat şefim?
Kelime içinde
Mayhoş ne demek?
<laughs> Mayhoş bir insanım diye.
mayoşu kullan Tunahan.
Gülmeniz iyi bir şey mi?
Ha, genelde pek gülmem, o yüzden mi sordun?
Evet.
Hangi teknikte pişirdin eti?
Aldığım kasap sakın bu eti marine etme dedi. Ben bu eti de dinlendirdim. Herhalde elinde kalan son etti ve satamadı. Ben, ben de yanımda yağ getirmemişim zaten. Marine de edemedim.
Sen kamera şakası falan değilsin değil mi?
<laughs> Değilim.
He?
Keşke olsa mıydı şu an?
Keşke olsaydın demeye gidiyor iş oralara.
Of.
E kasap başka ne dedi? Git şöyle de yap dedi mi yemeği?
Ya bak, anlatayım mı en başından? Süreniz var mı?
Anlat. Nasılsa buradayız. Buyur.
Ben şimdi kasaba gittim. Gitsem de sıkıntı, hep beraber gitmeyi teklif etsem. Kasap sonuçta.
Değil mi? Elinde bıçak var.
Çırağı da var.
Çırağı da var. Fatih kaç yaşında fethetmiş İstanbul'u?
on dört yaşında.
yirmi bir diyorlar.
yirmi bir değil ya.
Niye?
Nasıl yirmi bir?
İstanbul'u fethettiği yaş yirmi bir değil mi?
Şey, ben meslek lisesi okudum da tarih dersi çok önem vermiyorum.
Şimdi ben ne deyip sana?
He de şefim. Sokağa çıkma yasağı başlayacak. Kaç beden?
He? Bedenini mi soruyorsun?
Ha.
Bunun bedenini mi söyleyeyim sana?
Medium mu? M yazıyor burada.